Evet, şimdi yeni bir yere geldik. İlk atışımızı gerçekleştireceğiz şimdi. Ya Allah. Güzel. Hareket yok mu hiç?
Bir şey gözükmüyor ama.
O zaman yoktur. Evet.
Parmaklarım boşalmış.
Herhalde. Eskiden korkudan atamazdın piç girer diye.
O dikenli gelirdi buradan.
Evet. Bu da güzel. Balık olmayınca güzelliği de para etmiyor. Evet.
Sana dedim abi levrek.
Bir tane levrek aldık. Dişli levrek.
Ben sana levrek var dediğimde sen bana inandın mı?
Evet.
Doğruyu konuş.
İnandım.
Teşekkür ederim. Bu aramızdaki bağın ne kadar kuvvetli olduğunu gösteriyor. Normalde bazı insanlara soruyorsun, diyorsun ki bu ırmaklarda levrek var. Ya diyor levrek ne geziyor orada?
Var var. Adana Orman'da levrek şu karşı tarafta aldım, ben de aldım. Yani orada olan balık burada mı olmayacak?
Tabi tatlı su levreği ama bunun ismi normalde sudak diyorlar abi.
Evet. Evet, sudak.
Amerikan levreği.
Evet. Güzel. Gayet iyi. Bir 200-250 gram gelir.
Yakışıklı bir arkadaşımız.
Evet. Şunu gölgeye bırak. Bir iki daha at bakalım.
Ben şuradan levrek aldım abi.
Evet, oraya at olmazsa bir.
Ya Allah. Çok güzel.
Bunu da bırakamaz. Şu an şimdi yeni durdu ha.
Allah Allah.
Ciddiyim, yeni durdu.
Derinmiş demek bu. Aman taktırma.
Yok, taktırsam da çekemem.
Evet. Yırtma.
O odayı bir daha
Dur dur çek bakalım, o sanki onda şey var.
Sen dedin ya Suriyeliler. Sen onun elinde oltan vardı.
Hı.
Evet.
Olabilir.
Normal.
Ya. Balık yaşamıyor sanki burada. Hı, bir tane girmiş ama. Dediğin gibi ya. Şey zamanı iyi gelir bunlar. Evet. Aynen. Bunlar da sonbahara doğru gelir ancak. Evet, şu an Fevzi suda.
Sudayım ama <laughs> suya niye girdim? Balığı bırakmak için. <laughs> Ama balık ölmüş. <laughs> Yani suya yıkadım da balığı. Balık da hareketli ki.
Evet, hava da sıcak olduğundan dolayı balık çabuk.
Balık çok erken öldü.
Evet.
Yani şöyle sanki sallanıyor abi kuyruğu. Yoksa bana mı öyle geliyor? Dalga mı yapıyor acaba?
Dalga yapıyor olabilir.
Yok be, az oynuyor bak.
Oynuyor mu?
Of, sanki oynadı vallahi az.
Vallahi oynuyorsa bırak o zaman, gider ya.
İşte bırakalım ama.
Ancak o kendine gelir. Evet, Fevzi nihayet bir balık yakaladı ve onu bırakmak peşinde ama bir türlü olmuyor.
Aslında balığı yakaladık ama pis sazan.
Evet, onlara da balık denmez.
Ufak. Aynen öyle. Orada balık görmez.
Yani onlardan çok yakaladık, attık da.
Biz daha çok temizlik yaptık yani. Onları en azından sudan kurtardık da.
Evet.
Bu levreyi bırakmak istiyoruz ama sanmıyorum. Son nefesini verdi.
Öyle mi? Tamam o zaman.
Bari ona biraz yüzeyim. Öyle bırakayım.
Tamam onunla.
Bu arada kanalıma abone olursanız sevinirim.
Tamam onunla yüz biraz.
Siz bir şey kaybetmezseniz ben bir şey kazanırım.
Evet.
Ben şuradan çıkıyorum.
Tamam. Tamam mı? Suda banyo keyfi. Tamam.